Bugün notlarıma bakacağız. Beden eğitimi ve spor yüz. Bilişim. İlk önce doksan aldım. Sonra altmış üç aldım nedense. Ee, din ilk önce yetmiş dört aldım. Sonra seksen altı aldım. Fen bilimleri e, ikinci dönem, e, birinci dönem ikinci yazılı kolaydı. E, üçüncü soru vardı bir tane. Üçüncü soruyu e, biliyordum. Yazdım. Yazdığım doğruymuş ama sildim. Yazmadım, boş bıraktım. Onu şu an şey yapsaydım doksan bir alıyordum. Neyse, seksen iki yetmiş yedi. Görsel sanatlar yüz, ikinciye girmemiş hoca. Matematik ilk önce yetmiş sekiz, sonra yetmiş altı. Matematik her zamanki gibi öyle. Müzik yüz. E, e, seçmeli ahlak ve vatandaşlık eğitimi yüz. E, seçmeli matematik ve bilim uygulamaları yüz. Seçmeli spor ve fiziki etkinlikler yüz. Sosyal bilgiler <laughs> ilk seksen beş. Sonrası otuz. Çünkü hiç çalışamadım. Neyse, Türkçe ilk doksan altı virgül yirmi beş. üç tane biliyorsunuz sınav oluyor. E, yazılı, konuşma, dinleme oluyor. E, bunların hepsi toplanıyor. E, sonra da bölünüyor. İkincisinde de doksan dört buçuk. E, ortalamam doksan altı nokta dokuz bin yüz altmış yedi. Yabancı dilim de güzel bence. Ortalamam doksan. Böyle. Hedefim zaten doksan idi. Ve altıncı sınıfım. Bu kadar yani. Görüşürüz.